İfbiyan ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün değişik bir konseptle karşınızdayım. Biliyorsunuz diziler yeni sezon olarak başlıyor. Son yaz da başlıyor. Ben de son yazı çok seviyorum. Dedim agalarım da seviyor mu acaba diye bir hikaye çekeyim. Instagram'dan hikayemi çektim attım. Dedim seviyorlar mı acaba? Anket sonucu çoğu kişi seviyor. Ben de dedim bunu çekeyim. Evet hemen videoya başlamak istiyorum çünkü Son yazı çok seviyorum ve kesitleri çok güzel. Bunun bir seri oluşturamam çünkü başka bir dizi izlemiyorum. O yüzden hemen videoya geçmek istiyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. İlk olarak Akgün'ün uyanıklığını çözen savcı bölümüyle başlıyoruz.
Akgün Bey siz misiniz?
Akgün Bey'im. Akgün Gökalp Taşkın.
E, evet. Siz misiniz?
Benim.
Evet benim benim.
Akgün Gökalp Taşkın benim.
Eşiniz sanırım. E, Yağmur Hanım'dı değil mi?
Hı hı, Yağmur Hanım. Bakalım neler hazırlamışsınız bir görelim. Bu ne? Bu nasıl bir ortam ya? Şimdi benim kızımla el ele göz göze bu minderlerde, battaniyelerin altında falan.
Ulan Akgün.
Bu
Sen Akgün'e bizim ilk buluşmamızdan mı bahsediyorsun?
Savcım sen yengeyi nasıl etkiledin acaba?
Valla bizim ilk buluşmamız sinema filmiydi. Allah'ın cezası pislik herif.
Adam da anlatıyor saf saf. Uyanık çocuk. Harbiden uyanık herif babasının karısını tavladığı şekilde yani karısı çocuğu karısına benzerse eğer onu da o şekilde tavlarım düşüncesiyle yaptı odan 10 numara oldu. Aga ben bayılıyorum bu filme.
Salak herif. Terbiyesiz herif. Lan sen neden galak adamsın lan? Manyak mısın sen ya?
Hakaretler uçuyor.
Oğlum sen manyak mısın lan? Oğlum mal mısın? Döksene içine. Allah Allah. Sen odun kafalı mısın mal mısın? Oğlum sen nasıl bir vakasın lan? Sen nasıl bir adamsın oğlum?
Önce bir dondurmamızı yiyelim. Şey yapalım.
Romantik de hem.
Ee, benimki nerede? Benimki yok.
Ama gitmeden önce de bir dondurma alalım. Ne yeriz yani?
Ee, kızlar karşısındaki adamla ilk önce beyne bakarlar.
Beyin.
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 Sen not mu alıyorsun orada?
Not mu alıyorsun sen?
Ee, not alıyorum ki sonra Altay'a vereyim. Ne bileyim işimize yarar. Biz daha genciz sonuçta.
Ha o şekilde.
Siz gidin. Ben dolmuşa biner dönerim.
Tabii ya işinize yarar.
Giderim okula. Selam söyle. Kime? Dolmuş şoförüne.
<laughs> Anne ya.
Anne ya.
Aga şu an nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama izlerken zevkten dört köşe oluyorum. O yüzden konuşamıyorum. Benim yalan söylemeyeyim Kara Sevda'dan sonra Medcezir'den sonra ilk defa bu kadar bir filme soluklandım. Aga on numara film izlemeyenler de izlesin. Şiddetle öneriyorum. Bu bir sponsorluk falan değil bu. Şiddetle öneriyorum. 10 numara film.
Israr ediyor, çocuğun peşini bırakmıyor.
Çocuğun peşini bırakmıyor.
Bırakmıyor.
Ha o dolanıyor peşinden yani.
E dolanıyor.
Aşkım.
Hem kızına yediremiyor Akgün'ün peşinden dolaştığına. Duydunuz mu?
Elinin tadı geçmiş böyle yüzünün güzelliği.
Ya abi bak çok garip bir film. Hem böyle atraksiyonu zirvelerde yaşıyor. Lan tam diyorum olay sarpa sardı diyorum. Tam böyle sıçacak diyorum. İlk başta öyle zannettim. Dedim bokunu çıkarlar dedim. Bu çok uçlarda yaşıyor film. Abi tam böyle zirveyi yaşıyor. Tam böyle saçma bir şey olacakken böyle çok güzel çok çok şey bir film.
Ne yapıyorsun? Abuk sabuk işler yapmaya başladı. Dengesinde bir şey oldu.
Burada annesinin yanında öpecekler.
Kaybetti dengesi.
Ver bir öpeyim ya şöyle.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Mal mısın?
Hayırlı bayramlar savcım. Bayram mübarek olsun.
Ya oğlum bir dur lan.
Ya
Allah kahretmesin ya.
Bu kadar.
Ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsun?
Tamam sarılmayı çok uzatmayalım da. Tamam tamam eyvallah Akgün.
Yine kapı çaldı, yine kapı çaldı ya yeter Allah kahretsin bu ne ya. <laughs> Geliyorum ben iki dakika. Ulan ben de kuzenim sandım atarlandım yengem çıktı. Sağ olsun aşure getirmiş. Ulan kadına fırçayı çektik. Ve bir de sevgi pıtırcığı yönümüz var.
Uzatmayalım. Akgün tamam çok sarılma da. Akgün sarılma da çok. Oğlum bir bırak ya tamam şuursuz şuursuz hareketler yapıyorsun Akgün bırak tamam.
Bir CD'deki trafo harbi rolünü oynuyor. İlk dedim anasını satayım bundan mafya mı olur dedim. Tam böyle mafyanın böyle böyle babasının adamlarıyla birlikte böyle güçlü olan ama kendi güçsüz bir çocuk ama bir yandan da çok güçlü bir çocuk. Çok da delikanlı.
Küsmedin değil mi?
Ya niye küsüyorum? Niye küsüyorum?
Hele bu bu çocuk ne oynuyor rolünü ya.
Mesaj at.
Mesaj.
Mesaj at ya. Eskiden romantik romantik mesajlar atardın. Şarkı falan yollardın. Mesaj at.
Bunların olayı çok farklı. Lan oğlum küssünüz, barışmak istiyorsunuz. Kadın çok ağır alma peşinde, adam pişmanlık peşinde ama abi çok şey ya. Oğlum ben anlatamıyorum bunu. Çok şu an güzel hissediyorum film izlediğim için ve filmi anlattığım için bilmiyorum çok garip bir his var içimde. Kendi filmimmiş gibi o kadar anlatıyorum. Vay vay.
Ay Selim ya çok saçmasın.
Ay seni ya.
Çok komik bir şey anlattı da.
Abla iyi ki oyuncu olmamış bunlar baksana.
En olayın en güzel yanında bu böyle romantik falan böyle şeyler yapmaya çalışıyorlar ama filmde en güzel yanı terbiyesiz sahnelerin olmaması. O da çok güzel. Aileyle izleyebilecek böyle. Hafif de bir de dudak dokundurması oluyor da böyle ayda yılda bir. O da güzel oluyor. Yani bir tuzu biberi oluyor da.
Soner, Soner.
Soner.
Fatih! Geliyorum Fatih.
Soner.
Savcım emretti bayram sabahının körü dikti beni. Gerginim. Yağmur öğrenmiş falan olmasın bizi. Bedel ödetmeye mi çağırdı? Amacı ne savcımın?
Savcının kızına yürürken düşünecektim bunu.
Yağmur yapma ya. Bende zaten panik atak var. Yap. Panik atak? Bende panik atak var.
Bak ben panik yaptım. Bende panik atak var ha. Allah aşkına panik etme ne olur.
Bak şimdi.
Beni de panik ettin ne olur.
Kabus mu görüyordun? Yağmur mağmur bir şeyler diyordun anlamadım.
O koşturma çok güzeldi.
Yok be savcım. Yağmur.
Yağmur. Bu Yağmur benim kızım Yağmur değil herhalde.
Savcım yok ya. Bu Sağanak yağmur yağıyordu. Açık kalmış baksana üstüm. Kabus işte.
Yağmur gelip gidiyor mu kaldığın yere?
Gel, gel, e, şeyin yerini bilmiyor ki evin yerini bilmiyor.
Abi gece hayatı
Mekana geliyor mu?
Çok gece hayatı olan bir insan evladı değil kendisi savcım.
Geliyor mu gelmiyor mu?
Sanki babasını anlatmıyor kızı.
Gelmez, gelmiyor. Gel, gel- gelmesin de zaten. Bu kız ben sorguda mıyım savcım şu an? Kendisi dedektif bir insan evladı inanın. Tamamdır selametle.
Otur iki dakika.
Bir yanlışımız mı oldu savcım?
Abi böyle çok bu böyle çok böyle memur babanın yaramaz çocuğu olur ya tam o. Bir de çok- babası muhbirlik yapacak ondan sonra o hikayenin sazan sarmalı oluyor. Mafya var lan tam böyle. Gerçi Türkiye'deki en sevilecek film tipi anasını satayım. Hem mafya var hem aşk var hem aile var hem her şey var.
Neyin doğru ki bir de yanlışını soruyorsun ya?
Her konuda da fikrim var maşallah. Bana fikir var mı oğlum?
Çok tutucu bir adam.
Aklın yok fikrin var.
İfade hani
Ne oluyor Akgün? Merak ediyorum.
geldikçe de geliyor.
Yağıyor ya maşallah.
Gerim gerim gerildim burada yemin ediyorum ya. Böyle bendir gibi, efendime söyleyeyim davul gibi, tef gibi.
Burası çok heyecanlıydı. Evet. Yağmuru gören Akgün koşuşu.
Hayır ben yanlış anlamıyorsam şu an sen beni bayram namazına <laughs> getirin beraber namaz kılacağız.
Peki sen biliyor musun bayram namazı nasıl kılınır, kaç rekattır?
Savcım bayram namazı iki rekattır.
Dinimi sorgulamayın.
İlk rekatta niyet edilir, önden eller bağlanır, tekbir yetilir.
Kimse Müslümanlığımızı sorgulamasın.
Sonra da Sübhaneke okunur. İstersen okuyayım ama abdestim yok benim yani şahsen.
Ne olduğunu da adettendir.
Baba ne yapıyorsun ya? Ya bütün avlu bana bakıyor.
Babasının olayı çok farklı.
Ne yapıyorsun baba? Herkes avluda bana bakıyor.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Alayım mı sana da kahve güzel güzel
Bu ilk zamanları daha babası muhbirliği kabul ettikten sonraki ilk ikinci bölümüydü bu büyük ihtimalle. Akgün daha alışmamış alışma sürecinde savcı nefret ediyor böyle çocuklardan. Çocuk da sempatik.
kahvesi var.
Oğlum ne yapıyorsun lan burada?
Babanız bir şey alır mı?
<laughs> Burada da kıza yürüyordu.
Aşk olsun ama kırılıyorum ya. Azıcık benzerlik olsun yani şu kadar. Bir bana bak. Şu kadarcık benzerliğimiz yok. Çok.
Yürü lan. Geç arabaya. Arabaya geç arabaya. Hadi geç. Geç arabaya. Geç arabaya.
Buraya gel, arabaya geç.
Geç arabaya geç. Arabaya geç. Islak mı sen bacaklarını?
Denize soktum ayağımı.
Denize soktun ayağını, ayağı- ayağının.
Affettin değil mi savcım beni? Affettin gibi düşüneyim ben bunu. Savcım affettin de.
Ya hadi be.
Affettin değil mi savcım?
Burada koşturmacaydı.
Bak.
Burada çok ben çok duygulandım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu affediyormuşsun gibi mi algılayayım yani öyle gibi mi?
Oğlum bir sus lan.
Ha, savcım ben bunu affediyorum. Şey olma muhatap olma. Dinle tabii dinle. Dinle, dinle.
Dinlemek önemli.
Tabii ki dinle ama az ve öz konuşmaya çalış.
Burada nasihat ediyor baba arkadaşımız.
Tamam mı? Hafif böyle bir e, rahat, ciddi ama yani.
Bildiklerini kardeşine anlat.
Ha,
Öyle çok.
Yavru kardeşim.
pardon. Ne konuşuyorsunuz siz orada?
Ben sivilim. Beni de kendinle beraber öldürtecektin. Az kalsın öldürtecektin. Bak nasıl paniğim.
Efendime söyleyeyim silahlı çatışmasıydı, takibiydi, cartıydı, curtuydu ne bileyim tecrübelerimiz var yani ne bileyim.
Bar köşelerinde silahlı adamlarla çatışırken bir şey yok. Burada mı sivil oldun?
Sen beddua mı?
Aşk
Burada çok sinsiydi ama ilk zamanları savcıyı tanımadığı için savcının böyle olaylarını falan çözmeye çalışıyordu. Böyle söz falan çıkarıyordu ama sonrasında baya duygu muhabbeti girdiğince araya daha da sazan sarmalı bir hale geldi.
Canım oğlum, güzel oğlum, takoz oğlum, kafası çok az çalışan oğlum. Bir gelsene bir konuşacağız.
Videomun sonuna geldim arkadaşlarım. Filmi izlemeyenler bence izlesin. Çünkü ben şahsen kendimce konuşacak olursam ilk Kara Sevda'yı sonra Medcezir'i izledim. Başka onun dışında bir film izlememiştim. Bu da üçüncü oldu. Aga çok güzel film. Bu sezonda şey geliyor. Arka sokaklardaki eşek eşek sıpası var ya şey Onur Bay Onur Bay geliyor bu sene bir de şey geliyor. Ee, küçük ağdaki annesi var ya onun neydi onun ismi unuttum. Aga film daha da on numara bir şekilde başlıyor. İzleyin derim. Bunu bir seri oluşturmak istiyorum ama başka film izlemiyorum. Videomdan keyif aldıysanız videomu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. Perşembe günü görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.